E, listede iki sıfırla bittiğini görüyoruz. Farklı bir e, final. İnsanların ağırlıklı beklentisi haliyle Sabalenka'nın oralarda e, olup Świątek'le karşı karşıya gelmesiyken onun çeyrek finalde Rybakina'dan set alamadan elendiğini görüyoruz. Aynı Rybakina Samsonova'dan set alamadı. Yani üst taraf bayağı bir e, karışık geçti. Günün sonunda Iga Swiatek şampiyon oldu. Ben de fazla iddialı konuşmuştum. <laughs> E, devamında çok fazla şampiyonluğunu göremeyebiliriz diye ama birazdan konuşuruz. Olağanüstü bir finalle zaten şampiyon oldu. Genel tabloyu nasıl görüyorsun? Sabalenka Swiatek finali olmamasıyla başlayacak olursak mesela.
Ya şimdi evet, Sabalenka dediğin gibi orada Sabalenka'yı bekliyorduk. Ee, ama Rybakina'nın da hakikaten özellikle üst seviyedeki tenisçilere karşı bence acayip bir performansı var. Yani bugüne kadar baktığımızda da genelde Świątek'le ve Sabalenka ile oynarken bence farklı bir moda giriyor Rybakina. O yüzden burada Sabalenka karşısında da bunu gördük. Hani belki oradan biraz başlayabiliriz aslında çünkü çok beklemediğimiz, en azından ben üç setlik bir maç bekliyordum orada ama İkisinin de aslına bakarsan hani Rybakina günün sonunda galibiyeti aldı. İşte Roma'dan beri belki en iyi turnuvasını geçirdi diye çok konuşuluyor. İşte sakatlık yaşamıştı, biraz daha geri döndü ama baktığında aslında bence Rybakina yine çok iyi bir tenis oynamadı Sabalenka ile. Yani çok basit hata yaptı. İşte sadece baseline'a dayalı bir tenis ama Sabalenka'nın daha da fazla basit hata yaptığı bir maç izledik. Çünkü hani hep konuşuyoruz, çok hıza dayalı artık kadınlarda da tenis oynanıyor ama artık o agresifliği iyi kontrol edebilmek mesele. Çünkü basit hatalar çok fazla olduğunda zaten işler istedikleri gibi gitmiyor.
İşin ucunda Sabalenka varken bir de bir başlayınca devamı geliyor, çorap söküğü gibi.
Evet. Yani e, ilginç hani tabii dediğin ilk sette özellikle beş beşe kadar oldukça aynı e, stabil bir şekilde ilerledi ama beş beşte ya ilk kırılma anı Sabalenka ile Rybakina maçında beş beşte oldu. Yani beş beşte kaç tane? yedi tane galiba hani e, berabere oynadılar ve devamlı oyun gitti geldi gitti geldi. Orada işte orayı kıran zaten hani hep böyle bir bazı oyunlarda bazı puanlarda belirleyici oluyor ya. Orayı kıran zaten maçta hakimiyeti sağlayacaktı. Rybakina tarafı aslında hakim olmuş oldu.
Hı hı.
Sabalenka yine çok kritik anlarda minik minik çift hatalar yaptı. Hani onu da söylemek lazım. Yani kaybetmesini sadece çift hataya bağlayamayız bu sefer.
Yok.
Ama böyle evet çok kritik anlardaki birazcık daha e, basit hatası, o beş beşteki kendi oyununu, kendi servisini alamayışı aslında birazcık hani o e, gösterdi bize sonucu.
Ama yine çok yaptı.
İkinci sette de çok tutunamadı Sabalenka. Dediğim gibi Rybakina bence çok muazzam işler çıkarmadı. Ki yarı finaldeki senin söylediğin Samsonova'ya aslında mağlubiyeti de çok iyi işler çıkarmadığı için e, aslında tekrar orada mağlup olmasını da gösteriyor bence.
Evet, görüntüler de bu arada final maçının sonundaki Świątek'in sevinç görüntüleri, şampiyonluk anından sonraki e, görüntülerdi. Dilersen bir finale konuşalım. Ardından diğer detayları yine e, konuşmayı sürdürürüz. Çünkü işte Gauff'la oynadığı güzel maç var. Buraya kadar nasıl geldi onları da e, değerlendiririz. Şöyle bir e, şampiyonluk maçının ikili istatistiğine bakalım. Ya final gibi final mi diyeceğimiz tarzda yine tartışılır e, noktada olan bir şampiyonluk maçı ama e, işte günün sonunda yine Iga Świątek'in o üst üste kazandığı şampiyonluklardaki Finallerini aratmayan bir e, tabloydu. Burada izleyenlerimizden dikkat etmesini istediğimiz konu, zaten Hakkı da oraları işaretlemiş zaten e, detayları. Basit hata yok. Yani ben böyle bir e, final maçı hiç hatırlamıyorum.
Böyle, evet, böyle bir istatistik var mı bilmiyorum.
Erkek kadın hiç hatırlamıyorum. Dün e, Burak Bilgin anlattı şampiyonluk maçını bu arada. E, maç biter bitmez e, şu ekranın fotoğrafını, ya maç sonu grafik geliyor ya ekrana, W T A'nin verdi. Onun fotoğrafını ekrandan çekip e, buna dikkat edin diye attı bana direkt ve sıfır basit hatayı da biz burada konuşmamız gerekiyor herhalde. Ben böyle bir şey görmedim çünkü.
İnanılmaz bir seviye. Yani dediğin gibi yok,
Ya dört oyun verdi vesaire. Yani yine de sıfır görmedim sonuçta.
çok muazzam.
İçeriğinden bağımsız.
Ya, bir de onun yanında burada winner sayısı da aslında ilginç ve bu haftanın yani iki winner, şimdi Świątek'ten bahsediyoruz.
E, aynen öyle, doğru söylüyorsun. İki winner'la şampiyon oldu.
Evet.
Ayrı bir manşet.
Evet. Ayrı bir manşet. Yani bambaşka ve hani zaten bunu biraz garipseyebiliriz ama bir, bir taraftan da Świątek gibi bu kadar agresif oynayan bir ismin hem hiç basit hata yapmaması hem de bu kadar az bir winner sayısının olması ilginç. Ama zaten kendisi de bence e, çok iyi analiz edip zaten turnuvanın özetini şöyle nitelendiriyor. Bir önceki turnuvalara göre daha az agresif oynadım e, ve daha az winner yaptım diyor. Yani biz zaten bir hafta önce hatırlarsan şeyi konuşuyorduk. Çok sabırsız oynuyor. Her yerden topu bitirmeye çalışıyor. Çünkü bugüne kadar hep şampiyon olduğu maçlarda hep çok rahat bitirdiği, işte karşı tarafın onun kadar agresif olamadığı bir noktadaydı. Ama şimdi artık herkes agresif oynamaya başladı.
Çözüm bulmaya başladı bir de herkes. Problem o.
Evet, yani şu an özellikle final maçında şunu söyleyebilirim. Samsonova'nın bu arada olağanüstü bir temposu var. Yani hakikaten acayip bir tempo.
Evet.
Hani oradaki basit hata da çok yüksek.
İyi tenis. Çok iyi tenisçi bence.
Ama inanılmaz bir agresiflik ve baktığında maçın geneline aslında Samsonova'nın temposu daha yüksekti Świątek'e göre. Ve bence korkutucuydu da bir taraftan. Çünkü çok hızlı vuruyor. Świątek gibi biri için bile tempo çok yüksek. Ama buradaki en önemli konu şu, çok çok hızlı basit hata yapıyor. Ve hani hep aklımda şu soru vardı. Bu tempoyu tekrar edebilir mi? Ya da bu tempoyu devam ettirerek gerçekten winner daha fazla yapabilir mi? Bunu yapsaydı Samsonova'nın şampiyonluğundan bahsederdik.
Belki de.
Ama tabii burada da Świątek'in şu tarafını konuşmak lazım. Şimdi sıfır basit hata inanılmaz bir şey zaten. Ama bunun yanında bence çok çok iyi yönetti. Yani mental olarak acayip güçlüydü, inanılmaz inandı. Oyunu nasıl kuracağını çok iyi biliyordu. Bence en güçlü taraflarından bir returnleriydi bu arada. Ki Samsonova gerçekten iyi atan, iyi servis atan bir tenisçi.
Evet, evet, evet. İyi servis atıyor. Turnuva geneli çok iyiydi.
Özellikle evet yarı finalde özellikle bambaşka bir seviyedeydi.
Evet.
Ama e, Świątek'in returnleri özellikle hani ilk topu daha ortaya derin vurup aslında ikinci topta, ikinci return topunda hani oyunu daha iyi yönlendirebilmesini sağlaması bütün aynen öyle bunu yarattı.
Savunmadan hücuma geçiyor aslında.
E, tabii Samsonova da bence final heyecanı karşısında Świątek kazanabilir.
O da var, o da var, o da var.
Ya ilk set iki ikide üst üste iki tane basit, e, çift hata, sonra beş ikide tekrar çift hata.
Çözüldü.
E, baktığında zaten o ilk set çünkü iki ikiye kadar acayip bir, dedim ki inanılmaz bir maç izleyeceğiz.
Ama iki ikiden sonra e, o baskıyı çok yönetemedi ve servisine yansıdığı için Swiatek çok iyi forehand vuruyor, çok iyi backhand vuruyor, return'de çok iyi.
Çabuk koptu set.
Ne yapması gerektiğini biliyor ve şunu da çok iyi biliyordu bence. Evet, karşımdaki bana göre çok daha tempolu oynuyor ama bunu maç boyunca sürdüremez bilinci olduğu için evet, panik olmadı.
Ve onu rakibe empoze ediyor.